Şimdi patpatla odun yapmaya gidiyoruz. Kuru odun yapacağız. Ormandan kuru odun toplayacağız. Bekçiyi de çağırdım şimdi, o da benden gelsin. Ne olur ne olmaz. Haydi gidelim kızım. Önlemimizi alalım. Köpek her zaman arazide iyidir. Haydi gel. Gel kızım. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Gel. Fasulyelerin dibine sırık yapacağız. Burası da komşumuzun erik bahçesi. Olduğu gibi erik ekili burası. Şimdi ormana doğru gidiyoruz. Şimdi şu rampadan çıkıp böyle ormanın içlerine doğru gireceğiz. Oralarda kuru odun çok oluyor. Biraz toplayalım. Burası da dinlenme yeri. Komşumuz gelince, tarlada işleri bitince burada gelip dinleniyoruz. Aşağıya doğru komple eriklik. Şurası da İznik merkez. Buradan biraz zoom yapalım. Şu an gördüğünüz yer İznik merkez. Şimdi ormanın derinliklerine doğru gireceğiz. Biraz tehlikeli bir orman. Ayı var, çakal var, tilki var, kurt var, domuz var. O yüzden biraz sıkıntılı. Şimdi yola devam edelim. Evet, şimdi ormana geldik. Görüyorsunuz yerlerde hep böyle kuru odunlar var. Önceden kırılmış ağaçlar var. Bakın. Kuru odunları toplayacağız. Buradaki orman şeye kadar gidiyor. Uludağ'ın eteklerine kadar gidiyor. O kadar büyük bir orman var burada. Şimdi biraz etrafı kontrol edelim. Bakın buraya daha önce traktör falan girmiş. Bakın hep odun dolu. Kesilmiş odunlar var burada. Kesilmiş, kırılmış, kurumuş odunlar var. Onları toplayacağız. Çok güzel bir orman.
Çok büyük ağaçlar var. Çok sessiz bir yer. Bugün de hafta sonu olduğu için zaten kimse olmuyor ama en azından çiftçiler ya da çalışanlar da yok. Şimdi biraz keşif yapıp ondan sonra bakın burada da ağaçlar var. Bunlardan domates sırığı yapmayı düşünüyorum. Bakın hep buralarda kuru kuru ağaçlar var. Şimdi işe koyulalım. Yavaş yavaş işe başlayalım. Bekçi de etrafı geziyor şu an. Köpeğim benden böyle açılıyor. Etrafı geziyor. Bir tehlike ya da bir hayvan var mı diye kontrol ediyor. Ondan sonra geliyor. Burada beni bekliyor. Şimdi odun toplamaya başlayalım. Ormanda açan nadir çiçeklerden bir tanesi. Çok güzel. Acayip güzel bir çiçek. Buralarda böyle çok var. Ben bir ara denedim. Bir tanesini alıp kökünden normal yere ektim. Olmadı. Bu ormanın doğasıyla özdeşleşmiş bir çiçek. Nadir de gözükse orman içinde oluyor. Ara sıra oluyor. Evet, bayağı herek de yaptım. Buradan gidince de domateslerin ve salatalıkların dibine bunları çakacağız. Evet, biraz kuru odun yapabildik. Bakın bu ağaç da kurumuş. Aslında bunu kesmek lazım. Bunun gibi ağaçları kesersek diğer ağaçlar da daha rahat büyür. Yoruldum. Şimdi yolumuzda biraz var. Geri dönüş yolculuğuna geçiyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş eve doğru gidiyorum. Hem telefona çekmek hem de böyle patpatı kullanmak biraz zor oluyor. Yani manzarayı da alalım. Buralarda tek yaşamak gerçekten zor. Böyle işleri tek başına görmek kolay olmuyor. Ama ne yapalım? Böyle bir hayatı seçtiğiniz zaman elinizden geleni yapmak zorundasınız.
Eriklik bahçesinden geçiyoruz şimdi. Şu aşağıda iki tane dağ gözüküyor. Onlar Balarım kayaları. Görüntüyü sabit tutamıyorum, kusura bakmayın. Elimden geleni yapıyorum. Bakın nasıl kullanıyorum yani. Biraz zor oluyor. Bu patpatın direksiyonunu da çok sıkı tutmak gerekiyor. Yoksa elinizi bile kırabilir yani, öyle söyleyeyim. Öyle kolay bir makine değil. Bir iki saat sürdüğü için şimdi yavaş yavaş eve doğru gideceğim. Fındıklar da yavaş yavaş olmaya başladı. Burası komşumun bahçesi. Bu da fındık ağacı. Yavaş yavaş bütün fındıklar oluyor. Sanırım bir ay sonra bunu toplamaya başlarlar. Şimdi yolumuza devam edelim. Evet, sırıkları getirdik. Salatalık da bayağı bir uzamaya başladı. Şimdi bunlara sırık gerekiyor. Bakın üzerinde minik minik salatalar çıkmaya başlamış, böyle küçük küçük. Bunlar büyüyecek tabi. Ama sırık yapmak zorundayız. Domatesler desen aynı şekilde. Biber böyle gidiyor. <clears throat> Şimdi sırık isteyenler domates ve salatalıklar. Onlara bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet, şimdi iki tane sırığı diktim. Şuradan telle bağlayacağım onu. Ondan sonra böyle uzatacağız. Çalışmaya devam. Bakalım nasıl bir şey olacak. Apache çadırı gibi oldu. Şimdi yavaş yavaş meydana çıkmaya başladı. Biraz daha sırık var elinde. Onlarla da şu araları yaparsam, desteklersem İnşallah sağlam olacak. Evet, böyle bir şey oldu. Her sebzenin dibine sırık ektim. Şimdi bunlar biraz daha büyüdüğü zaman iple bağlayacağız. Mesela bu salatalık biraz daha büyüdüğü zaman buradan böyle yukarı gider. Domates de aynı şekilde. O da biraz büyüdüğü zaman bu sırık domates oluyor. Biraz daha büyüdüğü zaman böyle gidecekler. Buradaki domatesin sırığı da hazır. Burası sebze bahçesi. Bu da salatalık. Bu da buradan gitsin diye düşündüm ben. Böyle çapraz böyle gitsin. Bu karpuz. Bu kavun muydu? Bunu tam olarak bilmiyorum.
Bunun da meyveleri var. Bu da ya salatalık ya kavun. Burada biber var. Yine bu salatalık ya da kavun. Şu karpuz, onu net olarak biliyorum. Bu karpuz. Bunlar da mısırlar. Şu an tarla bu şekilde. İleride bakalım bunlar sarılınca meyve sebzeler nasıl olacak. Bu arada bugün babam geldi beni ziyarete. O da tarla işlerini falan çok sever. Yalnızım zaten burada. Bana arkadaşlık yapıyor şimdi. Şu anki durum böyle.